Arkadaşlar herkese sevgiler, saygılar. İddaalıyım kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz diyedikten sonra videomuza başlıyoruz arkadaşlar. Like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Elimizden geldiğince sizlere güzel videolar hazırlamaya devam ediyoruz arkadaşlar. <clears throat> Bugünkü konumuz iddaa, bugünkü bahisler. İlk kuponumuz bu Benfica karşılaşması, ev sahibi Real Sociedad'dan galibiyet bekliyorum. PSV Lens karşılaşmasından ev sahibinin galibiyetini bekliyorum. Yani kafamı yatan Şampiyonlar Ligi'nde bu. Hem de Galatasaray maçını isterseniz 3.5 üstü alabilirsiniz. Hatta o maç şöyle bir maç ki ben kuponumda şunu da değerlendireceğim. 0-2 çifte şansı bile değerlendireceğim. Ciddi güzel bir oranı var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sizler de değerlendirebilirsiniz. Diğer kuponum ise o da ani düşen oranlar arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz, dünkü vermiş olduğum ani düşen oranlar kazanmıştır Telegram linkinde. Bugün ise ani düşen oranlarda Spezia karşılaşması, Palermo, Bayern Münih, Galatasaray, Real Madrid, Braga ve Americano Coretta karşılaşmasına da 2.5 üstü ani düşen karşılaşmasında kuponu tamamen isterseniz değerlendirin. Çıtırlık atabilirsiniz. Ben de oynayacağım ciddi bir şekilde. Ya da isterseniz arkadaşlar yani bakabilirsiniz. Çok fazla 3 tane seçebilirsiniz. 3 tane seçseniz zaten 3 ve üzeri oran yapar. Bilginiz olsun. Bizler de elimizden geldiğince oynamaya devam <laughs> ediyoruz. Ama tabii ki zengin olamadık. Bu işte zengin oldum, bilmem ne yaptım, şunu yaptım, bunu yaptım. Özellikle arkadaşlar son zamanlar işte özelden yazıyor. Abi çekiliş yapar mısın? Vesaireler. Arkadaşlar çekiliş yapan arkadaşlar genelde bunlar dolandırıcıdır. Dolandırıcı demeyeyim. Yani kara para aklayanlar mı diyeyim, üçkağıtçılar mı diyeyim. Yani özellikle kendi paralarını dağıtmazlar. Siteyle anlaşmalı olurlar. Ve bu siteler aracıyla kara para mı artık ne yaparlar tam bilmiyorum. Yani bunun insanların para dağıtmasına bakmayın. Tamam veriyorlar. Verenler de var. Yazan takipçiler oldu. Aldım falan. Paparamı aldı işte bilmem neyimi aldı vesaire. Arkadaşlar yani paparanızı örnek söylüyorum Paypix'inizi böyle saçma sapan insanları tanımadığınız insanların kişilerden para almayın, patlarsınız, bilginiz olsun. Sitelerin ki güvenilir sitelerde oynayabilirsin. Linkini de bırakacağım, isterseniz oynayın. Sıkıntı yok arkadaşlar. Herkes güvenli siteden de oynayabilir. Yani Nesine'den de oynayabilirsiniz. O tamamıyla size kalmış bir şey. Bu Nesine oranı 5 oran. Benim oynadığım sitede 7-8 oran arkadaşlar. 9 oran hatta yani. Misal veriyorum. Yani Nesi neden de oynamıyor değilim. Hatta oynadığım bahisler de var. Bugün beklemede olan şu kupon var. <laughs> Bakalım kazanır mı kazanmaz mı bilmiyorum ama maksat burada bir şeyler olsun arkadaşlar. Yani elimizden geldiğince dediğim gibi bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.